Rüyada park görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada park görmek. Rüya sahibi için güzel günlerin yakın olduğuna işarettir. Olumsuz açıdan ise rüyada park görmek başka rüya alimlerine göre kişinin iş hayatında yaptığı hatalardan dolayı maddi zarara uğrayabileceğinin habercisidir ve buna karşı rüya sahibinin çok dikkat etmesi gerektiğini anlatan uyarıcı bir rüyadır. Rüyada park görmek ayrıca rüya sahibinin kendisinden küçük olan kişilere işaret eder. Bu kişiler rüya sahibinden yaşça küçük olsalar bile akıl anlamında kendisine denktirler ve rüya sahibi bu kimselere hiç tereddüt etmeden sırrını söyleyebilir ya da derdini açabilir diye tabir edilir. Rüyada park görmek, rüya sahibi olan kişi için yaşça küçük olsalar bile kalben büyük ve güvenilir kişilerin varlığı şeklinde açıklanır. Rüyada parkta oturmak. Rüya sahibinin atılan iftiralara karşı çaresiz kalabileceği yönünde yorumlanır. Buna karşı çevresindeki insanlara dikkat etmesi gerektiğini anlatan bir rüyadır. Başka rüya alimlerine göre ise kişinin sıkıntı ve sorunlarından kısa bir zaman içerisinde kurtulacağına delalet eder. Rüyasında parkta oturduğunu gören kişi ayrıca kendisini kara kara düşünmek zorunda bırakacak, çok zor bir durumun içine düşecek demektir. Rüya sahibinin bu karmaşık durumdan kurtulması bir hayli zaman alacağı gibi kendisini de çok yıpratacaktır. Rüyada parkta gezmek. Rüya sahibinin hayatında önemli gelişmeler yaşanacağına yorumlanır. Aynı zamanda kısmetinin ve şansın açılacağına, önüne ciddi fırsatlar çıkacağına delalet eder. Ayrıca bazı kayıplar yaşanabileceğine de yorumlanır. Rüyada parkta gezdiğini gören kimse, başkalarına göre saçma ve anlamsız olan bir karar alacak ve bunu uygulayacaktır. Rüya sahibinin bu kararı, kendisini değil onu küçümseyen kişileri mahcup edecektir diye yorumlanır. Rüyada parkta yürümek. Rüyada parkta yürümek, rüya sahibinin kendisi için çok iyi niyetleri ve temiz duyguları olan bir kişinin çevresinde dönüp durduğuna ama rüya sahibinin bu durumun henüz farkına varmadığına işaret eder. Bu kişinin rüya sahibinin kaderindeki kişi olduğu yorumu yapılmaktadır. Rüyada lunapark görmek. Rüya sahibinin heyecana olan düşkünlüğüne işaret eder. Kişinin eğlence konusunda çocuklardan geri kalmadığına, bulduğu her fırsatta kendisine zevk veren şeylerle meşgul olduğuna tabir edilir. Rüyada yeşil park görmek. Rüyada yeşillikler içinde bir park görmek rüya sahibinin uzun, sağlıklı ve zenginlik içinde bir hayatı olacağına delalet eder. Rüya sahibi lüks ve rahatlık içinde herkesi kıskandıracak kadar güzel bir hayat sürecektir.
Rüyada parkta sallanmak. Rüya sahibinin hızlı, kısa ama dolu dolu yaşayacağı ve unutamayacağı bir yaz aşkına delalet eder.